İntegral x küp ln kare x dx nedir diye soruyor. Pratik yoldan x kübe fx deyip türevlerini alıp yapmaya çalışırsanız ln kare x'in integralini almak zorunda kalırsınız ve yapamazsınız. O zaman tersini yapalım. Yani fx gx yazalım. Fx'i türevini bildiğimiz ln kare x seçelim. G üssü x ise x küp olsun. Onun da integralini alalım. Ln kare x'in integrali türevi 2 başa gelir. 1 azalır. Ln x'in türevinden de 1 bölü x gelir. X küpün integrali x üssü 4 bölü 4. Şimdi ne yapacağız? Ln kare x'te x üssü 4 bölü 4'ü çarpacağız. Artı. Burada da bu x'in integralini alacağız. Eksi. Peki ifade neye dönüştü? İfade şuna dönüştü. Ln kare x çarpı x üssü 4 bölü 4 eksi x'in çarpımı integrali. X'ini çarparsam 2 ln x bölü x ile x üssü 4 bölü 4'ü 2 ile 4 sadeleşir. 1 bölü 2 dışarı gelir. 1 bölü 2 dışarı atalım. Eksi 1 bölü 2. X üssü 4 ile x sadeleşir. Ln x çarpı x küp olur. Dx. Şimdi ln x, bu arada cevaplara bakacak olursanız x üssü 4 parantezine alınca ln kare x bölü 4 sadece bir seçenekte var. O da Edirne'de. O zaman seçeneğin E olduğu açıktır. Bu test tekniği. Biz şimdi normal çözüme devam edelim. Şimdi burada tekrar buna fx diyelim. Buna da g üssü x diyelim. Tekrar aynı şey yapalım. Ne yapacağız? Fx ln x olacak. G üssü x de x küp olacak. Ln x dediğimin türevini alıyorum. X küpün de integralini alıyorum. X üssü 4 bölü 4. Aynı şeyi bir daha yapıyorum. Ln x ile x üssü 4 bölü 4 çarpılacak artı 1 bölü x de x üssü 4 bölü 4 çarpılacak eksi. En başında eksi 1 bölü 2 olduğunu unutmuyorum. Burada eksi 1 bölü 2 var. Eksi 1 bölü 2 parantezini alıyorum. Açıyorum köşeli parantez. Ln x çarpı x üssü 4 bölü 4 var burada. Eksi 1 bölü 4 var. Eksi 1 bölü 4 dışarı atalım. İntegral x üssü 4 bölü x çarpılırsa x küp gelir.
Dx. Köşeli parantezi kapatalım. Sorunun en başında bu terimin olduğunu unutmayalım. Şimdi biz bu kısmın integralini alıyoruz. Eksi 1 bölü 2 ile çarpacağız. Şurada karşıda bir tane integral. Bunları da çarparak gidelim. Buradan ne gelir? Eksi 1 bölü 8 ln x çarpı x üssü 4. Eksi 1 bölü 2 ile eksi 1 bölü 4'ü çarparsam artı 1 bölü 8 x küpün integrali x üssü 4 bölü 4. Şimdi ne çıktı bakalım. En başta ne vardı? Başından yazalım. Hatta x üssü 4 parantezine alalım. Neyle çarpılıyor? <clears throat> Ln kare x bölü 4 ile çarpılıyor. X üssü 4 parantezine aldığımızda neyle çarpılıyor? Eksi ln x bölü 8 ile. X üssü 4 parantezine aldığımız zaman neyle çarpılıyor? Artı 1 bölü 32 ile. Artı C istenilen sonuçtur. Doğru seçenek E seçeneğidir.